Hanzo! Bebeğim! Çık dışarı! Sen hayvan değilsin! Cici bir çocuksun!
Bana bak Hanzo! Ya çıkarsın ya da biz geliyoruz!
O bir bebek, anlamaz ki!
Ne bebeği? O şimdi yaralı vahşi bir hayvandan daha tehlikeli. Sizin duygularınızı anlıyorum. Siz de beni anlayın. Saatlerdir boşuna bağırıyoruz. Mümkünse canlı yakalayın.
Durun! Ne olur dursunlar, ben onu çıkarabilirim.
Ama...
Güvenin bana! Hanzo! Hanzo! Ben Hülya, benim! Hanzo neredesin? Hanzo! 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 Yaralısın. Çok acıyor değil mi?
Acıyor. Hülya. Cici Hülya.
Hanzo, hadi gidelim.
Polis, imdat, bum!
Korkma, ben varken polisler bir şey yapamaz sana.
Gelmem.
Hanzo, sen bir bebek değil, kocaman bir çocuksun.
Çocuk.
En iyi kararı sen verirsin. Ben gidiyorum.
Gitme.
İster gel, ister gelme.
Hülya gitme.
Gidiyorum Hanzo.
Hülya! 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 Geldi.
Gel Hanzo, korkma.
Hazır mısınız? Evet. Tamam. Dikkat! Yak!
Öcü!
Kaka bum, özü!
Hanzo! Hanzo korkma, korkma!
Söndürün ışıkları! Söndürün!
Her şey için teşekkürler. Söz veriyorum, bundan sonra daha tedbirli olacağız.
Hülya!
Ne var Hanzo?
Güç! Cici Hülya!
Cici Hanzo!
Cici Hanzo!